Kulucahisar'a vardığımda kafir beni beklerdi. Obada bir hain vardır. Burada ne ettiğimi öğrenip kafire haber uçurmuşlar. Targun Hatun'dan şüphelenirim. Bala, gözünü üstünden ayırmayasın. Onu adım adım takip edesin.
Sen nasıl dersen beyim. Lakin emin misin?
Bir delilim yoktur. Lakin sen delil getirirsen ben de bu işin ardını getiririm.
Merak etmeyesin. Gözün hiç arkada kalmasın.
Eyvallah. Eyvallah. Yenge, sen de şöyle bir ağzını arayasın.
Beyim destur var mıdır?
Gelesin Boran.
Beyim Kumral Abdal'dan haber geldi. Flatyos yanında adamlarıyla Söğüt'e gitmekteymiş.
Söyleme. Bamsı Bey'e haber edesin. Tez Alp çadırında buluşalım. Diyesin hele Boran.
Beyim Yavlak Arslan Dündar Bey'in otağındadır.
Osman, oraya gitmeyesin. Korkarım yine birbirinize girersiniz.
Öyle olacak. Lakin başka bir çarem yoktur. Yine bir işler çevirirler. Ne ettiklerini, ne hedeflediklerini bilmem lazım.
Osman, huzur ne zaman gelecek?
Evlatlarımızın huzuru için çabalarım balam. Bize yazılan mücadeledir. Bugün ne olursa olsun metin olasın.
Evlatlarımız için. Evlatlar.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.